Kısa bir film. Ay şekerim, daha yeni gelmiştin. Keşke biraz daha dursaydın. Ay yok yok, şimdi kız ve bey beni bekler. Sonra mır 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 ederler. Ah. Ya gitmeseydin ne güzel sana yeni yaptığım peynirli böreğin tarifini verirdim. Ay gerçekten mi? Çok isterdim. Maalesef konu aile olunca. Ah ah, hiç sorma, bizimkiler de öyle. Neyse, birkaç dakikam varsa oturup laflasak mı? Olur. Tamam, geçelim hadi. Birkaç saniyesi alabilirim. Bunda durdurma olmadığı için malum. Filmler hep böyle oluyor arkadaşlar. İnşallah alışırsınız. Ay tatlım. İyi ki oturdun. Şimdi ben de şu şapkamı asıp geleyim bari. Oy.
Asıp geldim. Şöyle oturayım. Ee, ne yapıyor sizinkiler? İyi. Seninkiler ne yapıyor? Benimkiler de iyi işte. Bir şey diyeceğim bu arada. Senin kız kaç kitap okudu bu yaz tatilinde? Ya benimki elli tane falan okudu. Ne? Ay tam bir rezillik yani. Benimki de anca bir kitap okuyabildi. Şöyle ineyim. Ay yok yok. Ben zorunla okudu. Yoksa benimki de anca bir kitap okurdu. Öyle mi? Ay tüh tüh tüh. Neyse. Neyse artık ben gideyim bari. Görüşürüz Işıl'cığım. Ay görüşürüz köpüş. Bay bay canım. Bay bay. Komşunun kızına bak. Bizimkini zorla bir iki kitap okutturabiliyorum. Komşu zorlayınca yirmi kitap okuyor. Maazallah. Merhaba arkadaşlar. Tatlı. Sürekli söyleyemiyorum şunu. Tatlı değil. Neşeli Kuzen Oyuncaklar T V'ye abone olup likelamayı
Olmayı, olmayı.
sakın unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Bu arada kardeş kanalımız, yani kuzen kanalımız olan Tatlı Oyuncak T V'ye de abone olursanız çok seviniriz. Bay bay. Ups.